Kırmızı fren, kırmızı bira. Hırlısı hem hırsızı bira rada. Kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve duy bu yarından. Önceki saat ganca ve kağıt, tüm gece dar, hazır bitmemiş daha. Gece işlerim var, İzbelik sarmış şehrini bak. Kendine espri yap, fazla iç geçmişi an. Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var. Karanlıklardan doğar aydınlıklar. Esrarında etkisiyle ışık daha parlar. Çekilir nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler dolsun yine. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun.